Arkadaşlar yine bir Peugeot vakası. Bunlar da su alıyor arkadaşlar. Kronik diyebileceğimiz gibi. Bakın şu kısımlarda çürümeler var. Gözle gözüken şurada yollar patlak. Şurada var. Şuradaki dirençler patlak. Şu soketlerin altı, özellikle şu soketlerin komple sökülecek. Bunların altında daha önce hiçbir şey yapılmamış zaten. Şurada bakın yollar. Şurada var. Şurada var. Şuralarda var. Bunların hepsi temizlenip bakın dirençlerde falan. Hepsi yapılacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Özellikle bu bölgede bakın. Çürümeleri vesaireleri görüyorsunuz. Öncelikle kartımızı güzelce temizleyeceğiz. Daha sonra tamiratına başlayacağız Allah'ın izniyle. Bakın buralarda da var. Bütün soketleri söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün soketleri söktük. Sökmezsek olmaz. Arkadaşlar şu şekilde izolasyonlarını yaptık. Gördüğünüz gibi bakın plaketi bozmadan güzel bir şekilde çıkarttık. Pırıl pırıl. Şimdi soketlerimizi de şu şekilde temizledik. Arkasını, önünü. Şimdi bunları takacağız yerine. Gayet güzel bir şekilde montaja geçiyoruz. Evet, vernik uygulamamızı da yaptık izolasyon için. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir nebze de olsa sulardan etkilenmemesi için, oksitlerden, nemden. Ama kesin çözüm giren suyu kesmekte. Soketlerin içi tertemiz, pırıl pırıl. Aynı zamanda arka kısmında uygulamamızı yaptık. Şimdi montajını yapacağız.